Yine çok önemli bir soru. D T M D Üniversitesi'nde master yaptık. Bu akredite mi? Kimler tanıyor? Gibi sorular geliyor. Bir, D T M D Üniversitesi aslında Avrupa Birliği normlarıyla kurulmuş bir üniversite. Eskiden Bologna kriterleriydi. Ondan yola çıkarak kimsenin bilmediği bir şey var. Kopenhag'ın Brüj kriterleri şu anda söz konusu. Bunu kimse bilmiyor. Önemi yok ama Avrupa Birliği normlarıyla olduğu için Avrupa Birliği'nin tek bir üniversite ajansı var. Üniversite akreditasyonu yapan, onun tarafından akredite edilmiş bir üniversite. Yine enteresan bir akreditasyonu var D T M D Üniversitesi'nin. Yani bu master eğitimleriyle sırf Avrupa Birliği'nde tanınan, kabul edilen bir tez yazmıyorsunuz. Aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nde de tanınan, akredite edilmiş bir master yapıyorsunuz. Yani hem Avrupa'da hem Amerika'da akredite edilmiş bir master tezi yapabiliyorsunuz. Yine üçüncüsü, üniversitemizin I S O dediğimiz, e, çalışma şartlarıyla, içeriğiyle ilgili bir akreditasyon. Bununla ilgili bir eğitimi de var. Şu anda üniversitelerde, yani yüksek öğretimde I S O akreditasyonu dünyada yeni bir I S O çıktı. Hiçbir ülkede yok. Şu anda ilk büyük ihtimalle bizim üniversitemiz olacak. Siz büyük ihtimalle eğer bizim, e, master eğitimlerine katılırsanız I S O'nun üniversite eğitimi konusundaki akreditasyonu ilk alan üniversitesinde eğitim yapmış olacaksınız. En önemli soru, Türkiye'de geçerliliği var mı? Aslında Avrupa Birliği'ndeki her üniversitenin Türkiye'de geçerli olması lazım. Türkiye üye adayı. Ee, yok aslında böyle bir konuda yeni kurulan bir üniversitede şunu istiyor. Üniversite bana müracaat etsin, kendini bildirsin. İşte o akreditasyonla ilgili, e, belgeleri koymamız lazım. Biz böyle bir şeyi çok istemedik. Çünkü Türkiye, e, konuşulduğu üniversitemizin yönetim kurulunda Türkiye bizim odak noktamız değil. Fokus olduğumuz bir ülke değil ama belki Türkiye'den bir master sınıfı çıkınca belki buna da gireriz. Özetle şunu söylemek isterim. D T M D Üniversitesi Avrupa ve Amerika'da, e, master olarak akredite edilmiş bir üniversite. Belki de en enteresan sonu, ya master yaptık, neye yarayacak bu, neye katkısı olacak? Bir, sevgili arkadaşlar, genç meslektaşlarım, öğreneceksiniz. Bu kadar fazla bilgiyi bir arada öğrenme şansı çok zor. İkincisi, en iyilerden öğreneceksiniz. Çünkü biraz önce de söyledim, bizim üniversitemizin en önemli tarafı, en güçlü olduğu nokta, mesela A üniversitesinde çok iyi bir, kendi branşındaki iyi bir insanı, B üniversitesinden başka bir insanı C'den alıyoruz. En iyilerin toplu olduğu şekilde bir eğitim oluyor. Bu ikinci özelliğimiz. Üçüncüsü, akademik düşünmeyi öğreneceksiniz. Bugün ne yazık ki birçok meslektaşımız mesela bir bilimsel çalışma ona göre daha mı üstün, nasıl düşünmek lazım, bu bilgiyi doğru bulduk, duyduk ama bu kabul edilmeli mi bilmiyorlar. Bunu öğreneceksiniz. Dördüncüsü, farklı ülkelerde eğitimlere gideceksiniz. Bu birçok meslektaşımızın çok sevdiği bir şey. Beşincisi, uluslararası bir doktorlar grubu aslında bunun üyesi olacaksınız. Beşincisi, Bir diplomanız olacak. Diş hekimliğinde mezuniyet sonrası master diplomanız olacak. Herkes için bu çok önemli. Böyle asılıyor. Bakın burada benim e, Almanya'dan aldığım diplomam var. Belki gözüküyor. Benim için çok değerli. Ben tabii epey bir uğraştım. altı yıl uğraştım. Sizin de böyle bir diplomanız olacak. E, ben bunu mesela akredite ettirdim YÖK'te ama çok da bir önemi yoktu. Sorulan yine bir soru var kazanç olarak. Bu meslek izni almamıza yarar mı? Değerli arkadaşlar, altını çiziyorum. Avrupa Birliği'nde herhangi bir ülkede meslek izni almak için en önemli konu sizin diş hekimliği diplomanız. Yani şurada gördüğünüz diploma. Bu diplomayla meslek izni alınıyor. Ama bunun yanına siz master diplomasını koyarsanız ve Avrupa Birliği'nden akredite edilmiş bir üniversiteden tabii ki emin olun çok daha kolay alacaksınız. Bu net bir şey. Ee, diğer bir de işte tek başına meslek izni almanızı değil ama aldıktan sonra ömür boyu meslek iznine çevirmekte veya bu konuda size artı bir değer olarak geri döneceğine inancım sonsuz. Bir de en önemlisi bence benim için en önemli noktalardan biri de şu, duygu olarak ya ben bu işi en iyilerden gördüm, artık kendim ne olduğumu biliyorum, tar- kendimi tartıyorum, tarttım, ben bu işi iyi biliyorum duygusunu almak. Benim için en önemli şey bu. Diplomaların dışında bir master eğitimiyle bunu kazanabilirsiniz.